Sabahattin Ali'nin üç önemli romanı var. İçimizdeki Şeytan, Kuyucaklı Yusuf ve Kürk Mantolu Madonna. Diğer şiirleri olsun, romanları olsun, öyküleri olsun hep sosyal içerikli romanlar bunlar. İlk ve son aşk öyküsü Kürk Mantolu Madonna. Bugün yitirdiğimiz sevgililerin, bağlılıkların tekrar ortaya çıkması, anımsanması adına böyle bir oyun yapmanın gerekli olduğuna inandık. E, çünkü burada çok büyük bir aşk öyküsü var. Bağlılık var. Hiç gitmeyen, on sene, yirmi sene süren bir aşk öyküsü var. Ayrı oldukları halde birbirinden kopamayan iki aşık var. Yani biz bu tatları kaybettik bugün ne yazık ki. O yüzden bunları bir kez anımsayalım. Bir kez daha gördüğümüzde ah böyle aşklar da var mıymış diyelim. E, o yüzden bu roman benim çok ilgimi çekti. Zaten bu yüzden de Türkiye'de en çok okunan romanlardan biri Kürk Mantolu Madonna. E, Sabahattin Ali e, Almanya'ya gidiyor eğitim için ve o, orada e, anekdotlardan öğrendiğimize göre e, gerçekten böyle bir ressamla tanışıyor ve aşık oluyor. E, ve ayrılmak zorunda kalıyor. İki ay, üç ay beraber olduktan sonra ayrılmak zorunda kalıyor. Havran'a dönüyor ve e, aşık olduğu kadının hep geleceğinin düşünü kuruyor Havran'a. Ki Maria Puder döneceğine söz vermiş. Ama dönemiyor. Nedenini söylemeyeyim. Bu seyircimize bir sürpriz olsun. Daha başka sürprizler de var oyun içinde. Ee, dönemiyor ve Raif Efendi bunun kırgınlığı, bunun üzüntüsü, bunun yıkımı içinde Düşüncelerini ve duygularını yazıya dökmek istiyor ve bir hatırat yazıyor. Oyun aslında bu hatırat üzerine kurulu. Yaşadıkları üzerine, yaşadığı aşk üzerine kurulu. Yani çok e, trajik bir yaşam öyküsü var. E, bin dokuz yüz yedide doğup bin dokuz yüz kırk sekizde öldürülmüş. E, genç yaşta fikirleri nedeniyle kovuşturmalara uğramış, hapis yatmış. E, aslında öğretmen, öğretmenlikten kovulmuş. Yani bütün bu karmaşadan bıkmış ve kaçmak istemiş. Hapishanede tanıştığı bir arkadaşı ona başka bir arkadaşını önermiş, Ali Ertekin adlı bir arkadaşını. O seni demiş Bulgaristan'a götürür, kaçırır demiş. Ama ne yazık ki o salık verdiği arkadaşı Sabahattin Ali'yi Kırklareli'nde öldürüyor. Ve ne kadar trajiktir ki hala mezarının nerede olduğu veya ölüsünün nerede olduğu bilinmiyor. Ki bu adam Türkiye'nin yetiştirdiği, yani kırk bir seneye yaşadığı süre içinde bir sürü eser kazandırmış bir insan ve muhalif bir yazar. Ne yazık ki şimdi günümüzde bu muhalefeti pek sanatçılardan göremiyoruz. Muhalif olmak bir sanatçının görevidir. Bir sanatçı iyiden, doğrudan ve adaletten yanadır. Nerede bir kötülük, adaletsizlik varsa bunu e, sergilemek, bunu seyircisiyle paylaşmak bir görevdir. Biz sanatçılar olarak e, bu görevi edindik. Ama ne yazık ki şuna gerçekten çok üzülüyorum. Ee, eskiden yandaş sanatçı, iktidardan yana sanatçı, muhalif sanatçı ayrımı yoktu. Günümüzde ne yazık ki böyle bir ayrım var. Yani iktidardan yana olanlar iyi para kazanıyor, dizilerde oynama şansına sahip ama muhalif sanatçılara bu alanlarda pek yaşama şansı tanınmıyor ne yazık ki. Ama e, gene de yani büyük sanatçılarımız var. Bunlar gerek tiyatroda olsun, gerek Şarkıda, türküde olsun bu sanatçılar var. Yani bir ne bileyim bir Suavi, bir Edip Akbayram. Yani tiyatroda bir Genco Erkal diye bir adam var. seksen altı yaşında ve bu insan hala sanatını cesurca ve ödün vermeden yapıyor. O bizim için bir örnektir. Yani onun yolundan gitmek bizim hem görevimiz hem de onur duyduğumuz bir şeydir.
Şimdi biz e, bu oyunu e, Taner Barlas, Taner Hoca e, yazmaya başladığında e, ben de e, yani kitabın oyunlaştırılmasından sonra sürece dahil oldum. E, ve beraber e, bir, bir dramaturji yaptım e, nacizane. E, zaten e, biliyorsunuz e, hep beraber çalışıyoruz. Daha önce başka oyunlarımız da vardı. Bu yılda e, Sabahattin Ali'yi hem e, anmak hem e, ona layık bir iş yapmak adına e, böyle bir projeye, böyle bir heyecana başladık. Prova süreçlerimiz e, önce bir tabii ki de bir metni çözümleme, oyuncu arkadaşlarımızla metni çözümleme, daha sonrasında da e, sahne üzerinde pratik şeklinde ilerledi. E, ve e, dün on altı Ocak'ta e, ilk oyunumuzu, premierimizi yaptık. Şimdi biz o e, metni e, benim rolüm kapsamını şöyle yorumladık. E, Raif Efendi'nin, e, yaşlılık halindeki Raif Efendi'nin e, beraber çalıştığı, e, aynı ofiste çalıştığı ama kendini çok fazla açmadığı bir iş arkadaşı var. Ve bu iş arkadaşı e, ofisten, aynı ofiste çalışıyorlar. E, ve iş arkadaşı tarafından çok merak ediliyor Raif Efendi ve e, tam Raif Efendi ölüm döşeğindeyken de e, o kara kaplı e, Raif Efendi'nin içini döktüğü, bütün duygularını, düşüncelerini, yaşam, yaşamını döktüğü kara kaplı deftere içini döküyor. E, ben burada o defterle buluşan kişiyim. O defteri e, açan, okuyan, bir sırrı paylaşan bir kişiyim. Yani Raif Efendi'nin sırrını e, hiç kimse bilmiyorken ilk ben biliyorum onu ve tek de ben biliyorum. E, ve burada da e, okurken tabii ki de e, hep okumuyorum. E, o kadar e, Raif Efendi'nin duyguları, düşünceleri ve yaşam o kadar etkileyici ki ve artık onunla beraber yaşamaya başlıyorum. Böyle bir rol, böyle yorumladık bunu. E, beraber e, çarpan bir kalp, kalp olarak yorumladık. E, beraber gülüyoruz, beraber işte, e, komik bir anısında beraber hüzünleniyoruz, beraber sinirleniyoruz. E, genç Raif'le beraber bunu bu şekilde yorumladık. Tabii ki e, Evet, yani orada e, genç Raif'in e, duygularıyla beraber yaşayan ama aynı zamanda da öbür tarafta da genç Raif ve Madonna'nın, e, yani Maria Puder'in e, bunu e, aynı anda eş zamanlı olarak e, oynadığımız bir yorumla karşılaştık. Yani böyle bir e, yoruma yer vermek istedik. Yani burada e, ya, ya, ben kitabı okurken ki yaşlı Raif'in hüznünü burada genç Raif ve e, Maria Puder'in yaşadığı eş zamanlı sahneler, eş zamanlı e, olaylar örgüsü şeklinde tasarladık. Oyunlarımız e, sürekli devam edecek. E, İstanbul'un her yerinde, e, hemen hemen bütün sahnelerinde e, oyunumuz var, oynuyoruz. Onun dışında da e, önümüzdeki aylarda da e, Anadolu'ya turnelere gideceğiz. Ama İstanbul'daki oyunlarımız hep devam edecek.
E, dekor tasarımcımız Nurullah Hoca, Nurullah Tuncer bana ulaştı. Daha önce onun Devlet Tiyatrosu'nda Huzur oyununda çalışmıştık. E, o ulaştı. Sonra e, metin geldi bana. Metni okuduktan sonra zaten romanı da biliyorum. O yüzden heyecan vericiydi, güzeldi. Bir de o orada oynadığı Mümtaz karakteriyle benziyor benim için. O yüzden ikisini benzeştirdim, hoşuma gitti. Başka bir yerinden sanki e, benzer bir karakteri canlandıracağım diye. Öyleydi, güzeldi. Taner Hoca'nın rejisine özel olarak hani yaşlı haliyle genç halinin arasındaki diyalog zaten çok e, ne denir? Çok yaratıcı bir reji. E, çünkü ikisinin ilişkisini sürekli görüyoruz oyun boyunca. O yüzden başka bir boyut daha açılıyor bence romana göre. E, romana yapılan bir katkı yorum olarak görüyorum yani bunu. Onun dışında e, daha Madonna ile olan ilişkisi, aşkı üzerine odaklanan bir şey. Hani romandan farklı olarak daha çok oraya odaklanıyor, orayı anlatıyor. Yani tabii ki eserin önemi ortada. Yani halktaki karşılığı da ortada. Bir yarım, yarım kalmış, bir nasıl söyleyeyim, yapılamayan, edilemeyen şeyler üzerinden bir hikaye olduğu için tabii ki bir hüzün yaratıyor, bir melankoli yaratıyor seyircinin üstünde. Çünkü bir geçmişe bakıp bir hesaplaşma ve bir pişmanlığa dönüşüyor. Hikaye de öyle. Onun da bir karşılığı var belli ki. İnsanlarda bir duygunun karşılığı herhalde ki bu kadar okunuyor, satılıyor. Romanı e, okuyan insanlar için daha farklı bir boyut açılacağını düşünüyorum. Okumayan insanların da gayet anlaşılır bir şekilde izleyeceğini düşünüyorum. Seyircimizi bekliyoruz.
Sabahattin Ali'nin zannedersem tek aşk romanı Kürk Mantolu Madonna. Ee, okuyucusu tarafından aslında ikiye bölünmüş bir kitap. Kimileri çok eleştirdiği, kimilerinin çok sevdiği ama çok sevdiği bir kitap. Ee, düzinelerce, sayfalarca internette yorumlara hala da e, sayfalarını ezbere bilen insanlar var. Ee, edebi dilini çok sevdiğim bir yazar. Edebi e, kullanımını çok sevdiğim bir yazar. O yüzden keyifle ok- okuduğum bir kitabı oynuyorum. Yani e, Aysa'dan geldi teklif. Zaten Aysa ismini duyduktan sonra kabul ettiğim bir işti.
E, prova süreci bir buçuk aylık bir süreçti ve Allah'tan benim çok boş olduğum bir dönemde. Eğer şu döneme denk gelseydi çok zordu. Ama e, bir buçuk ay yoğun bir çalışmayla, neredeyse her gün çalışarak çıkarttık. Yorulduk ama güzel geçti. Çok kendi yorumumu da katamadığım, rejisinin e, Taner Barlas'ın yönettiği bir oyun. E, keyifle ve zorlanarak tabii ki çıkartmaya çalıştım ama benim tabii zordu ama güzel. Yani ilk tiyatro oyunum aslına bakarsan bu benim. Daha önce çocuk oyununda oynadım ama hani e, bu kadar büyük seyirciye hitap ettiğim ilk oyun. O yüzden açıkçası kendi oyunculuğumu ya da nasıl yorumladığımı artık bu saatten sonra e, eleştirecek kişi seyirci. Güzel geri dönüş aldım. Zaten salonun yüzde herhalde otuz beşi kırkı falan akrabalarımdı. Ee, Anadolu yakasında da oturduğum için bütün çevre esnaf. E, güzeldi yani, e, tabii ki düzeltilmesi gereken eleştiriler de vardı. Çünkü ilk oyundu zaten. Ama hatalar düzeltile düzeltile onuncu oyunda gayet güzel oluyormuş. Bütün tiyatrocular böyle yorum yaptı. Bakalım, heyecanla bekliyorum. Güzel bir yorum. Üç kişi tarafından, üç farklı tiyatro tarafından yorumlanmış bir oyun. E, bu çok farklı bir yorum. Taner Barlas'ın yorumu. E, keyifle izleyeceklerine eminim.
Ee, yani bana teklif geldiğinde zaten oyunlaştırılmıştı e, romandan. Tabii ben romanı bildiğim için senaryoyu da okudum, tekst halini ve e, asıl benim için önemli olan oydu. Çok iyi oyunlaştırılmış bir tekstti. E, teklif edilen roller de güzeldi bana. E, kabul ettim ve sonra prova süreci başladı. Çok güzel geçti prova sürecimiz, bir buçuk ay çok titizlikle e, hazırlandık. E, Türk bir yazarın oyunu oynamaktan ben çok mutluyum. Çünkü şimdiye kadar e, genelde yabancı yazarların oyununu oynadım tiyatroda. E, her şey yolunda. Bir oyun oynadık. <laughs> Devam ediyoruz. Ben üç ayrı karakter oynuyorum. Bir tanesi e, Raif'in, yani ana karakterin karısı Mihriye. E, ikincisi e, yine ana karakterin gençlik halinin annesini oynuyorum. O karakterin adı anne zaten. <laughs> Üçüncüsü de Maria Puder'in Kürk Mantolu Madonna'nın kuzeni ve e, bir Alman kadın, Tiedemann. E, bu üçünü canlandırıyorum. Zaten hani kabul etmemin nedenlerinden biri de buydu. Bu üç karaktere can verebilmek. E, çok beni zor, zorlamadı. Çünkü hani ekip ekibin yardımıyla ve senaryonun sağlamlığıyla altından kalktık beraberce. E, fakat benim için bir ilk oldu. İlk kez bir tiyatro oyununda üç ayrı karakteri canlandırıyorum. Yani Kürk Mantolu Madonna'yı zaten aslında kısmen herkes hemen hemen e, seyircinin çoğu sanırım bilerek geliyor. Çünkü roman çok e, kült bir roman olduğu için çoğu okumuştur diye tahmin ediyorum. Hüzünlü bir aşk hikayesi e, ama gerçek bir yaşam öyküsü. O yüzden e, bir nebze hüzünlü ayrılıyorlar. Fakat Yani duygu yoğunluğu çok e, ağır bir oyun seyrediyorlar. E, bir de herkese, e, yani herkesin hissedebileceği duygular, aşk, e, hüzün, üzüntü, e, bunlar, e, bunları hissedip çıkıyorlar oyundan.